Çocuklar evde çok düz çizgi nerede bulacağımı bilemediğim için çizgi romanımdan şimdi bakın kolum gergin tutuyorum. Şeyi görüyor musunuz şuradaki çizgiyi? Göz hizamı oraya getiriyorum. Sonra bakın çok elimi oynatmamaya çalışıyorum. Şöyle yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Durun. Yani bu, kolum bak kolum böyle hiç oynatmıyorum kolum. Dur. Nerede kolum? Ay pardon. Şöyle gergin duruyor bakın gergin. O yüzden hiç oynamıyor. Buradan şöyle gidiyorum. Yine yavaş yavaş. Elim istemeden titriyor. Ama elim titremese burada bir şey olsa bakın görüyor musunuz? Hemen hemen hep aynı yerde kalıyor. Tamam. Hiç o yer hiçbir zaman değişmez. Göz hizamız neyse o. Şimdi şuraya biraz dursun. Şöyle biraz bekleyin. Buraya bir şey çizeceğim. Mesela ne yapayım? Neyi çizeyim? Mesela şu dolabı çizeyim. Şimdi şöyle göstereyim neyi çizdiğimi. Şu dolabı çiziyorum ve şu yanı, şu tarafı, şu tarafı rakurside olacak. Bak görüyor musunuz ne kadar az görüyorum. Buradan yine göz hizamı nereye? Şuraya alayım. Yok. Evet, tam şeyin altına alayım mesela. Ne oluyor o zaman? Burası kalınlığı. Burası üst katı. Şöyle. Yanı da bu kadar. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Göz hizamda şu enine çizgi göz hizam ve aynı zamanda göz hizamı şu şeye getirdim. Şuraya getirdim. Şuraya. Hı. Ne oldu belli olsun diye. Yanını da rakursiye alıp çok çok dar aldım. Şimdi benim demek istediğim şu. Buradaki yan kısım, şunu bırakayım. Buradaki yan kısım şöyle bir olay. Şöyle. Buralar hep böyle. Gidiş böyle, böyle, böyle. Anladınız? Hani anlatmış mıydım daha önce bizim Özdemir Altan'ın kolum giriyor, kolum giriyor dediği espası yüksek resimlere. Şimdi şuraya bakın nasıl giriyor kolum, görüyor musunuz? Böyle gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Ama ön kısım düz gidiyor. Yani bakın elim düz gidiyor, görüyor musunuz? Burası düz gidiyor, burası Böyle gidiyor. Ama bunu çizdiğim zaman şöyle göstereyim. Çizdiğim zaman ne oluyor? Bakın hepsi böyle. Yani burada böyle bir olay yok. Anladınız? Burası yanı ya. Demin size gösterdim şurada. Yanda böyle elim böyle böyle giderken kağıda çizdiğimde elim hep böyle. Zaten diyoruz ya, resmin, desenin tanımı nedir? İki boyutlu düzlemde üç boyutlu duygusu yaratma. Yani bizim, Allah uzun ömür versin, şu anda 1002 yaşında falan olabilir. Özdemir Altan'ın kolum giriyor dediği şey. Yani burayı ne yaparım? Mesela burayı daha silik yaparım. Burayı daha koyu bir çizgi atarım. Buna daha düşük ton. O zaman bura önde, bura arkada gibi görünür ve elim sanki böyle uzatsam kolum girecekmiş duygusu yaşarım. Yani bu kolum giriyor olayını iyi anlamanız lazım. Onun için.